EYOSportsMedia YouTube kanalından herkese merhaba. Ben Filiz Olunçay yani EYO. Yeni bir Euroleague gündemi videosuna hepiniz hoş geldiniz. İki haftada bir yaptığımız bu Euroleague transfer gündemi videosunun yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Her videomuzda temsilcilerimizin haberlerini paylaşıyoruz mutlaka. Bizim için öncelik zaten Fenerbahçe ve Anadolu Efes'in söylentileri, transfer haberleri. Yavaş yavaş vakit kaybetmeden başlayalım. Barcelona ile başlıyoruz transfer gündemi videomuza. Veseli transferinden sonra iki tane daha önemli transferi açıkladı. Bunlardan ilki Tomas Satoransky oldu. Zaten Tomas Satoransky ile alakalı konuşmuştuk. Fakat üzerinden geçecek olursak Tomas Satoransky zaten birkaç hafta önce Jan Vesely ile birlikte oynamak istediğini, Jan Vesely ile oynarsa kariyer için önemli bir rol olacağını, önemli bir hamle olacağını belirtmişti kendi bireysel röportajında. Tomas Satoransky az çok belliydi zaten Barcelona ile anlaşacağı. Veseli'nin gitmesi tabii her ne kadar bizi yüzden derinden yaralayan nokta olsa da Tomas Satoransky hamlesiyle de birlikte Barcelona hem Anadolu Efes'in ilgilenmiş olduğu Satoransky'yi de kadrosuna ekleyerek çok değerli olabilecek bir ikili yarattı. İki Çek oyuncu, yani yıllardır birbirlerini zaten milli takımdan da tanıyorlar. Daha önce aynı takımda da forma giydiler. Tomas Satoransky ve Jan Vesely ikilisi. Bakalım Euroleague'de nasıl bir ikili olacaklar. Ya hamurları tutacak ya da zaten Barcelona, ben açıkçası Barcelona'nın bu sezon kurduğu, şu ana kadar kurduğu kadrodan pek ümitli değilim. Yani artık bir de şöyle bakmak lazım. Barcelona son 2 yıldır çok başarısızlığa uğruyor. Kurduğu kadroyla, kurduğu bütçeyle, yani daha doğrusu ellerinde olan bütçeyle çok başarısız işler yaptılar. Bu sezon artık var oldukları bütün kupaları almak için savaşacaklardır. İspanya Ligi, İspanya Kupası, yerel kupa vesaire. Bir de tabii ki önemli olan Euroleague var. Euroleague'i de artık almak zorunda Sarunas Jasikevicius. Barcelona ile birlikte son 2 yıldır başarısız geçen sezonların ardından artık belki de Jasikevicius'un Barcelona'daki son şansı diyebileceğimiz sezona girmemize çok az kaldı. Ekim'de sezon başlayacak. Barcelona Tomas Satoransky hamlesinden sonra bir de yakından tanıdığımız Nikola Kalinic'i kadrosuna kattı. Nikola Kalinic de Valencia'daki hakları aslında İspanya Ligi'nde oynadığı zaman Valencia'dan bir hak alması gerekiyordu Barcelona'nın ve bu anlaşmayı yaptılar Valencia ile birlikte ve Nikola Kalinic gelecek sezondan itibaren Barcelona forması giyecek. İyi bir transfer fakat aslına bakarsanız Kızıl Yıldız'da geçen sezondan sonra Nikola Kalinic'in Ya biraz da anlamlandıramadığım bir transfer oldu açıkçası. Oraya nasıl bir kimya kurmak istediği, nasıl bir takım yaratmak istediği biraz da Sarunas Jasikevicius'un aklında biraz akıl oyunları, planlar üzerine gelen bir transfer olduğunu düşünüyorum ben Nikola Kalinic'in. Çünkü yani Nikola Kalinic Barcelona gibi bir takımın yani geçtiğimiz sezondan sonra özellikle kolay kolay tercih edeceği bir oyuncu olacağını düşünmüyordum ben açıkçası. Sarunas Jasikevicius hem Vesely ile olan kimyası hem de kimyayı iyi yapabilen, her oyuncuyla iyi anlaşabilen hem de tabii ki savunmadaki o müthiş mücadelesi. Biliyorsunuz ki Fenerbahçe Beko'da ki kariyerinde her zaman mücadelesiyle gönüllerde taht kuran bir oyuncuydu. Sırp oyuncu. Mücadele dozu çok yüksek seviyede olan ve takım adına yaptıkları olumlu işleri de her zaman yani takımın yaptığı olumlu iş sayısı 3 ise her zaman kendi kattığı enerjiyle bu 3'ü 5'e 6'ya çıkartabilen bir oyuncu olduğu için Barcelona'nın bu transferi yaptığını düşünüyorum. Hem de kimyayı da olumlu anlamda etkileyebilecek bir isim. Veseli'yi yıllardır tanıyor. Takımın ana yıldız oyuncusu olacak belki de Jan Vesely gelecek sezon. Veseli'yi yıllardır tanıyor. Tabii artık EuroLeague arenasında her oyuncuyla oynamaya başladığı için, oynadığı için herkesi bilen de bir oyuncu. Ve Jasikevicius'un da bakalım neden bu tercihi özellikle yaptığını sezon içinde mutlaka göreceğiz diye düşünüyorum. Transferin hızlı ekiplerinden Virtus Bologna'ya geçiyoruz şimdi. Virtus Bologna bildiğiniz gibi bu sezon dahil oldu EuroLeague'e. Finalde Euro Cup finaline çıkmışlardı ve Euro Cup finalinde Bursaspor'u mağlup ederek şampiyon olmuştu Virtus Bologna. Son iki transfer Jordan Mickey ve İsmail Bako transferlerini dün açıkladılar. Virtus Bologna yani özellikle pota altına müthiş iki hamle geldi. Jordan Mickey zaten yıllardır ligi bilen, artık Zenit'te, Real Madrid'de müthiş performanslar ortaya koyan çok değerli bir pota altı oyuncusu bence. Bir kere dış şut tehdidi olan, atletik kapasitesi çok yüksek olan, çember savunabilen, yani bütün özellikleri aslında kendinde var eden bir oyuncu Jordan Mickey. Virtus Bologna'yı tercih etmesi, Virtus Bologna'nın da bu transferi yapması gerçekten çok değerli bir transfer olduğunu düşünüyorum. Sergio Scariolo çok güzel bir takım kurma yolunda emin adımlarla ilerliyor. Takımda kalacaklar olacaktır mutlaka. Miloš Teodosic gibi bir adam var. Erken de müthiş bir EuroLeague takımı kadrosu vardı. Ve bununla da birlikte Jordan Mickey transferiyle birlikte EuroLeague'e ne kadar iyi hazırlandıklarını bir kez daha göstermiş oldular diye düşünüyorum. Jordan Mickey Bologna'ya giderek bakalım kendi kariyeri açısından nasıl bir transfer olacak ama Virtus Bologna'nın özellikle pota altı kısmında pota altı takviyesi olarak çok değerli bir iş yaptığını söylemek gerçekten mümkün. Bir Türk temsilcimizin Jordan Mickey ile anlaşmasını çok isterdim gerçekten. İzlemesi de çok keyifli bir oyuncu aynı zamanda.
Bologna'nın bir diğer transferi yine bir pota altı takviyesi İsmail Bako. Kendisini Asvel'den hatırlıyor olabilirsiniz. Baxi Manresa'dan hatırlıyor olabilirsiniz. Geçtiğimiz sezona Asvel'le başlayıp Manresa'ya transfer olmuştu. İsmail Bako benim de çok potansiyelli bulduğum, iyi bulduğum bir oyuncu aslında bakarsanız. Çok genç bir yaşı yok ama 2.8 boyunda, yani biraz kiloleriyle ön plana çıkabilen, rebound sezgileri üst seviyede olan bir oyuncu İsmail Bako. Yani Euroleague'de Asvel formasıyla benim beğendiğim 3-4 oyuncudan bir tanesiydi. Ve bu transferle de birlikte Bologna yani pota altını hedefliyor diyebiliriz. Yani bunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Sergio Scariolo'nun aklında muhtemelen size'ı kuvvetli bir pota altı ikilileriyle oynamak var sezon boyunca tahminimce bu yönde. Bu hamleler yani gerçekten Virtus Bologna'nın beğendiğim transferlerinden bir diğeri İsmail Bako. Euroleague'de bakalım nasıl bir performans sergileyecek. O istediği, o beklediği çıkışı Bologna ile birlikte yakalayabilirse yani gerçekten çok tehlikeli bir takım olur Virtus Bologna ve playoff için iddialı bir takım haline gelebilirler. İtalyan ekip bakalım nasıl bir sezon geçirecek. Zaten kadroda kendi kadrosunda takımda tutacağı isimler olur ve yani eklemeler de çok iddialı. Jordan Mickey, İsmail Bako. Bakalım daha nasıl transferler olacak. Virtus Bologna'da gelecek sezon benim merakla beklediğim ve yani izlemek için sabırsızlandığım ekiplerden bir tanesi. Lige mutlaka renk atacaklar da bakalım nasıl bir renk atacaklar. Playoff mu yapacaklar? Final Four'u hedefleyecek bir kadro mu olacak sezon transfer dönemi sona erdiğinde? Hepsini göreceğiz. Evet, bir diğer ekip Partizan. Partizan'a geçiyoruz şimdi. Zeljko Obradovic'in ekibi Euroleague'de oynayacak. Yıllar sonra Partizan Euroleague'e geri dönüyor. Yaptıkları iki transferden bahsedeceğiz. Biri Barcelona'dan ayrılan, Barcelona'dan gelen Dante Exum. Yani benim Utah Jazz döneminden beri yakından takip ettiğim bir oyuncuydu zaten Dante Exum. Barcelona'da da çok iyi işler yaptığını düşünüyorum. Özellikle size'lı bir oyuncu. Çok ise Exum'un en temel özelliği sadece şut atmak değil. Biliyorsunuz oversize bir oyuncu oynadığı pozisyona göre. Sırtı dönük de oynayabiliyor. Top getirip zaten çok iyi bir fundamental'ı var. Sırtı dönük oyundan çok hızlı bir şekilde dönüp yani kendi matchup'ını sırtına alıp çok hızlı bir şekilde dönüp potaya yakın da tamamlayabiliyor. Çok atletik özellikleri bir kere EuroLeague için çok ekstra bir oyuncu. Yani içeriği mükemmel, içeriği müthiş bir şekilde delip Çok yüksekten smaçlarla bu sezon çok fazla enstantanelerini gördük Dante Exum'un. Yani gerçekten Partizan'ın bence yaptığı en iyi transferdi. Bakalım nasıl bir sezon geçecek Dante Exum ve Partizan adına. Yani benim çok beğendiğim bir oyuncu. Bir kere yani dediğim gibi penetreleriyle içeri delebilen bir oyuncu. Sadece şut atabilen bir oyuncu değil. Yani istikrarlı bir şekilde içeriği delip spacing'i bozup boş şutları, boş pasları çok iyi bir şekilde bulabilen de bir oyuncu. Çok değerli bir guard bence. Yani EuroLeague'e geldiğinde de zaten Barcelona'nın transfer ettiğinde de vay be dediğim oyunculardan bir tanesiydi Dante Exum. Bakalım nasıl bir transfer olacak Partizan adına. Bence çok değerli bir hamle olacaktır. Partizan ve Zeljko Obradovic de zaten bu sezon mutlaka yakından izleyeceğimiz takımlardan biri olacak. Dante Exum transferiyle birlikte Partizan lige renk katacaktır diye düşünüyorum açıkçası. Evet, Partizan'ın bir diğer transferi de James Nunnally oldu. Eski öğrencisini Partizan'a da getirdi Zeljko Obradovic. Yani James Nunnally geçtiğimiz sezon Maccabi'deki performansından sonra biraz gözlerden düşen bir kimliğe sahip olsa da yani James Nunnally'nin şut tehdidi olduğu zaten herkes tarafından, bütün Fenerbahçeli basketbol severler tarafından da biliniyor. Bakalım yani James Nunnally transferiyle neyi amaçlıyor Zeljko Obradovic'in? Mutlaka bir planı vardır. Obradovic bu hamleyi yapıyorsa mutlaka bir planı vardır diye düşünüyorum. James Nunnally dediğim gibi yani son yıllarda kendi performansından ya da o Fenerbahçe'deki yıllarından uzakta bir performans sergilese de Partizan ve Zeljko Obradovic James Nunnally transferiyle birlikte bakalım nasıl bir sıra geldi şimdi temsilcilerimizin söylentilerine, transfer haberlerine. İlk önce Efes'e başlayacağız çünkü Efes'in gündemi Fenerbahçe'ye göre bir tık daha az yoğun. Efes'te konuşulan haber Polonara'nın 1+1 yıllığına Efes'te olduğu. Polonara eğer Singleton'dan da bu arada bildiğiniz gibi Chris Singleton da Efes'ten ayrıldı. Chris Singleton'ın yerine Achille Polonara transferi yapıldığı düşünülüyor, söyleniyor. 1+1 yıllığına anlaştığı söyleniyor bütün otoritelerde, önemli basketbol otoritelerinde. Yani Polonara'nın yapabilecekleri zaten az çok belli. Baskonya'dan ve geçen sezon Fenerbahçe'den gördük. Fenerbahçe'nin bir kere şuradan başlamak lazım. Fenerbahçe'nin Achille Polonara'yı ben kullanabileceği limitinden çok daha az kullandığını düşünüyorum. Yani son bir ayda zaten Achille Polonara'nın çok az forma giydiğini gördük. Neredeyse hiç görmedik hatta. Polonara savunmadaki gayreti, mücadelesi, şut atabilen bir oyuncu olması ve yani size'ına, boyuna rağmen içeriği yani çok yakın bir matchup'ı olduğunda kendisine onu da dribbling yaparak geçebilen bir oyuncu Achille Polonara. Efes'in Singleton'dan boşalan yere Polonara hamlesini yapması dahilinde ben yine Efes'in çok iddialı bir hamle yapmış olacağını düşünüyorum açıkçası. Fenerbahçe'nin dediğim gibi Jehyve Floyd'la birlikte, Jehyve Floyd da ayrıldığı için bu örneği veriyorum. Jehyve Floyd'la birlikte az kullandığı veya çok daha fazla kullanabileceği oyunculardan biriydi kesinlikle Polonara bence. Çok değerli bir oyuncu. Çok iyi bir oyuncu yani gerçekten. Eğer Efes Polonara ile anlaşırsa müthiş bir transfer olur diye düşünüyorum. Bakalım önümüzdeki günlerde netleşir olup olmayacağı. Olursa nasıl olur? Sizin de yorumlarınızı bekliyoruz videonun altına. Da diğer temsilcimiz Fenerbahçe'nin söylentileri, Fenerbahçe'nin transfer gündemine bakacağız. Nigel Hayes ile anlaştığı söyleniyor Fenerbahçe'nin. Nigel Hayes bildiğiniz gibi daha önce ülkemizde Galatasaray forması giymişti. Sonrasında Žalgiris Kaunas ve Barcelona formaları da giydi Nigel Hayes. Geçtiğimiz sezon Barcelona'da çok fazla süre alma şansı olmasa da Zalgiris'te en azından güzel süreler alarak skorer opsiyonuyla, size'ına rağmen skorer opsiyonuyla ve çembere de gidebilen bir oyuncu olmasıyla çok fazla öne çıkmıştı. Bir kere çok değerli bir dış şutu da var Nigel Hayes'in. Fenerbahçe'ye gelirse rotasyonun önemli parçalarından biri olur diye düşünüyorum ben Nigel Hayes. Fenerbahçe'de konuşulan isim Iffe Lundberg. Ya biliyorsunuz Dimitris Itoudis CSKA'dan gelirken Iffe Lundberg'i de gelmesi için ikna etmekle uğraşıyor gibi haberler çıkmıştı birçok defa, birçok kaynağa göre. Sonrasında bu neticelenmedi. Sonrasında Iffe Lundberg'in ya CSKA'da kalacağı ya da bir takımla anlaşacağı söyleniyordu. Yine araya bir süre girdi ve Iffe Lundberg yine Fenerbahçe ile anlaşmak üzere ya da görüşme halinde haberleri tekrar ortaya çıktı. Iffe Lundberg'in daha önce Fenerbahçe bir canlı yayınımızda yanlış hatırlamıyorsam Fenerbahçe gelirse yapabileceklerini ve gelirse nasıl katkı vereceğini konuşmuştuk birçok defa. Iffe Lundberg bence Fenerbahçe'nin birazdan konuşacağımız guard tercihinden daha öncelikli bir tercih olmalı bence. Tabii ki ikisi çok farklı oyuncular. Bu bahsettiğim oyuncu Nick CALATHES. İkisi çok farklı oyuncular. Lundberg'le CALATHES ama CSKA'nın geçtiğimiz sezon, daha doğrusu pandemi döneminde kadrosuna katarak çok ferahladığı, derin nefes aldığı anlar yaşattı Iffe Lundberg CSKA'ya. Çok değerli bir oyuncu. İzlemesi çok keyifli bir oyuncu aynı zamanda Iffe Lundberg. Fenerbahçe'ye gelirse kısa rotasyonunda Scottie Wilbekin'le birlikte, şu an olan isimden bahsediyorum. Açıklanan isimden bahsediyorum. Wilbekin'le birlikte Lundberg gerçekten o Arayı o guard rotasyonunu, kısa rotasyonunu çok güzel bir şekilde ayarlar. Ve Lundberg gerçekten Fenerbahçe'ye çok ciddi katkılar verir diye düşünüyorum ben. Umarım bu transfer olur. Yani izlemesi zaten de keyifli bir oyuncu Iffe Lundberg. Bakalım neler yapacak. Eğer Fenerbahçe ile anlaşırsa siz ne düşünüyorsunuz? Fenerbahçe taraftarlarımızın da Lundberg transferi eğer gerçekleşirse ya da takımlarında görmek istedikleri oyunculardan bahsederseniz yorumlarda mutlu oluruz. Canlı yayınlarımızda da bunları konuşmaya devam ederiz efendim diyorum. Ve geçtik Yunan Atavrat, Yunan Guard Nick Calathes'e. Evet, Fenerbahçe Nick Calathes'le anlaşmak üzere haberleri var. Ben buna hem olumlu taraftan baktım hem olumsuz taraflardan baktım. Olumsuz taraf Nick Calathes'in bir kere topu çok elinde tutan bir oyuncu olması. Bence top elini hiç Calathes bir kere topu elinde bazen çok fazla tutabilen bir oyuncu. Tempoyu hem arttırabildiği gibi hem de düşürebilen bir oyuncu. Yani bazı hücumlarını hatırlıyoruz Barcelona'da. 24 saniye boyunca driblingle topu vuruyor. Ya en son 2-3 saniye kala topu elinden çıkartıyor ya da kendi şutunu kullanıyor. Bazen gerçekten çok kötü tercihler yapabilen bir oyuncu Nick Calathes. Ve yani Panathinaikos'ta, Barcelona'da iki takımda da bu ana gardı Calathes olan takımlardı. Ve yani ana gardı Calathes olan takımların başarıya ulaşamadığını gördük. Yani ben bu tarafından bakıyorum bu transfere. Fenerbahçe'nin eğer ana gardı Nick Calathes olursa ya bir başarısızlık olabilir. Yani bu çok yüksek bir ihtimal. Ama Dimitris Itoudis'in bu gibi guardları Mike James'i kullanabilmiş bir oyuncu. Özür diliyorum, koç Dimitris Itoudis. Yani Mike James'i kullanabilen bir koç Nick Calathes'i hayli hayli kullanabilir. Ama Calathes'in kendi oyun tarzı beni biraz korkutan taraf. Dediğim gibi yani az önce de açıklamasını yaptığım gibi iyi yapabileceği yönler zaten biliyoruz yıllardır. Müthiş bir oyun kurucu olabiliyor. Aslında müthiş bir oyun kurucu ama az önce bahsettiğimiz olumsuz tarafları da olduğu zaman biraz dengeleri değiştirebilen bir oyuncu olabiliyor. Nick Calathes. Şöyle de bir durum var. Müthiş oyun zekasına sahip bir oyuncu tabii ki. Yani bunu inkar etmek çok saçma olur. Müthiş bir oyun zekasına sahip Nick Calathes. Ve bununla da birlikte takımı da asistleriyle çok ciddi bir şekilde oynatabilen de bir oyuncu olabiliyor. Nick Calathes transferi önümüzdeki günlerde mutlaka bir şekil alır, bir yol alır. Bakalım yani Fenerbahçe Nick Calathes'le birlikte nasıl bir sezon geçirecek ligde? Bu da benim Kafamdaki soru işaretlerinden bir tanesi. Bence Calathes yerine daha iyi bir guard ya da daha önemli, daha değerli bir isim tercih edilirse daha çok verimli, olumlu olur diye düşünüyorum Fenerbahçe adına. Calathes transferi sizce gerçekleşirse Fenerbahçe nasıl bir sezon geçirir? Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtirseniz çok seviniriz. Bakalım Nick Calathes transferi gerçekleşirse nasıl bir sezon olacak Fenerbahçe adına? Fenerbahçe'nin iki sezondur başarısız diyebileceğimiz sezonlarının ardından artık bu sezon mutlaka ve mutlaka değerli geçmesi gereken sezonlardan biri olacak. 2022-2023 sezonu Dimitris Itoudis'le birlikte FenerbahçeBeko adına. Gündemi videomuzun sonuna geldik. Bir diğer Euroleague transfer gündemi videosu ile sizlerle birlikteydik. EYOSportsMedia YouTube kanalımızda videolarımız ve yayınlarımız tam gaz devam edecek. Son bir haftadır, 10 gündür vesaire videolarda bir haftalık ara olmaya başladı. Bunun için kusura bakmayın. Çok güzel içeriklerle geliyoruz. Çok değerli Türk basketbolunun çok değerli isimleriyle programlar yapacağız. Sohbetler gerçekleştireceğiz. Röportajlar gerçekleştireceğiz EYOSportsMedia YouTube kanalımızda. Efendim, Euroleague transfer gündemi videomuzdan bugünlük bu kadar. Bu videoluk bu kadar. Instagram hesabımızı hala takip etmediyseniz Instagram hesabımızda EYOSportsMedia bütün video duyurularını, bütün yayın duyurularını da oradan paylaşıyoruz ilk önce. YouTube kanalımıza da abone olursanız çok mutlu oluruz diyorum. Ben Efe Uluçay, yani EYO, EYO Sports Media'daki bu videomuzdan bugünlük bu kadar, bu videoluk bu kadar diyoruz efendim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.